Arkadaşlar merhaba. Şimdi orijinal OSB slim için bunu Türkiye'de çok az usta yapıyor. Ben bir denedim. Şimdi bir dolum yapalım diye. Bakın bunlar orijinal, kendisi slim yataklı orijinal makineler. Gayet böyle yumuşak güzel bir sarım ve tekel gibi, yani öyle fazlalığı falan yok. Bu makineleri şimdi biliyorsunuz böyle çıplak kollu halde satıyorlardı. Biz bunların altlarına buradaki pimlerini güçlendirerek makinenin ömrünü yaklaşık 3 misli artırıyoruz ve bıçaklarını çelik, 4 kollarında orijinali ham malzeme. Ama biz bunları çelikle değiştiriyoruz. Muazzam bir güç katıyor makineye. Bir de biliyorsunuz burada fleksiyi fleksiye, plastiği plastiğe çarptırarak bir dövme işlemi vardı. Biz bunları değiştirdik. Bakın burada hepsine birer tane rulman koyduk. Makinenin sesi çok az çıkmakla birlikte birbirlerini yemediği için deforme de olmuyor. Makinenin ömrünü de uzatıyor. Bu makineden şu anda böyle hazneli bir şekilde yapan çok az usta var. Biz bunların bazı ölçülerinin değişimiyle ilgili yerlerinde oynadık. Hassasiyeti yakaladık. Şu anda görüyorsunuz hiç ses de yok. Ve çok güzel bir dolum yapıyor. Yani arıza çıkarması gibi bir şey söz konusu değil. Tütününüzün nemini uydurduğunuz sürece hiçbir şekilde sorun yaşamazsınız. Hiçbir şekilde. Ben daha evvelden Türkiye'de hiç yapılmayan bir takım yataklama sistemleriyle ilgili silim makine yapıyordum. Bakın görüyorsunuz tamamen teker gibi. Silme. Size şöyle diplerini de göstereyim. Tamamen doludur. Kıvamı da yumuşak bir sarım. Yani hiçbir boşluk bulamazsınız. Bu makineyi tütünün nemini uydurmayı bilen birisi mümkün değil arıza yaptıramaz. Çok güzel de dolum yapar. Yaklaşık olarak saatte bir 4,5-5 karton sararsınız bunlar. O abartılı 8-10 kartonlara inanmayın. Bu işin yolu bu. 4,5-5 karton ama sorunsuz. Çok temiz dolum yaparsınız. Makinenizde hiçbir kullanmayı bildiğiniz sürece arıza yaşamazsınız. Görüyorsunuz. Hepsi aynı. Gayet güzel.